Evet.
Audio Jungle.
Herkese ama herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün One Man Squad olarak şöyle SANHOK haritasında oynuyoruz arkadaşlar ve Kong'a doğru biraz yaklaşacağım tabi. Paynam bölgesi. O bölgeye doğru gideceğim. Ondan sonra Kong'a doğru yaklaşacağım. Peşimden zaten gelenler var. Buraya gelmemin amacı Kong'a yakın olmak. Çünkü Kong'un peşini bırakmıyorlar. Kong'da kristal olduğunu düşünüyorum ama artık Kong'da kristal falan yok. Onu söyleyeyim. Vektörü bulduk. Allah. Allah Allah Allah.
Ananı sikeyim.
Oha be. İllet. Arabama geri döneceğim abi. 3 kilo oldu ama 27 kişi, yani şu an 29 kişi kaldı. Kill sayımız az oldu biraz ama hani yapacak hiçbir şey yok. Arabamı da alıp hemen gideceğim Kong'a doğru. Allah'ım o adam, o kertenkele neydi ya? Ben öyle bir şey görmedim ya. Önlerinde kesin birileri vardır abi. Kong'un meraklısı çok. Oğlum alan dışından. Gel babacım.
Gel babana, gel.
Gel dövüş edek yani. Nereye kaçıyorsun ki? Üst katta.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Kayadasın. Şu an her yer sana doğru geleceğim. Madem erkeklik yaptın, sıktın. İçinde patladı abi. Benden korkmamalarını sağlayacağım. Helal. Bunlar temiz abi. Kardeşim sen kime sık, seni de gördüm. Alan dışısın ama. Geç. Kardeşim benim. 10 kilo oldu, 4 kişi kaldı. Ay buraya zıplamıyor mu? Zıplarsa harika olur. Ay zıplamıyor herhalde. Yatıyorlar abi net. Net bak, şu kayalıklar kesin doludur. Hani yattıklarına garanti verebilirim. Bak şu kaya dolu olabilir mi ya? Yandı abi ya. Abi niye yatıyorsun işte ki? Niye yatıyorsun? Bak öldün işte. Niye yattın ki? Abi kesin diğerleri de yatıyor ya. Bak garanti veriyorum diğerleri de yatıyor. Ama nerede yatıyorsunuz? Ha, gördüm. Evet.
İşte bu kadar abi ya. Evet arkadaşlar, 14 kilim var ama bu map'in çok yabancısıyım gerçekten. Yani çok bildiğim bir map değil. Elimden gelince oynamaya çalıştım. Genelde biliyorsunuz erangel oynuyorum ama Sanhok'ta belki ilk videomdur. İlk videom için 14 leşi mazur görün. Eğer beğendiyseniz de kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ları bekliyorum SANHOK haritasındaki ilk videom için.